Arkadaşlar selamünaleyküm. Çoğunlukla savunma sanayi haberleri yayınlayan National Interest'te Türkiye'nin savunma sanayisinin hangi aşamalara geldiği ve artık Türkiye'nin kimlere ve nasıl bir tehdit oluşturmaya başladığıyla ilgili güzel bir makale yayınlandı ve bu makalede söz konusu olan sadece bir savunma silahımız kaleme alındı sevgili dostlar. Bu Tayfun hipersonik balistik füzemizdi. Şimdi bakın bölgenin sahibi kimmiş, kim bu yapılan silahlardan tedirginmiş, makaleye geniş çerçeveden şöyle keyifle bir bakalım. Gazete makalesine Türkiye'nin Tayfun hipersonik füzesi İsrail'in kabusu oldu diyerek başlık atmış. İçeriği ise şöyle. Türkiye'nin savunma sanayindeki ilerlemesi çok dikkat çekici. Tayfun füzesi bölgedeki dengeleri kesinlikle değiştirecek. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan füzenin seri üretiminin hızlandırılması ve daha uzun menzilli füzelerinde çalışmalarının devam ettirilmesini istedi. Türkiye üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Tayfun füzesinin bir testini daha başarıyla gerçekleştirdi. Türk ordusu füzenin test edilmesi sebebiyle Karadeniz'de tam altı yüz doksan kilometrelik bir alanı kapattı. Rize Artvin Havalimanı'ndan ve mobil bir fırlatıcıdan fırlatılan füze, Sinop açıklarında belirlenen hedefi sapma olmadan tam isabetle vurdu. beş yüz altmış kilometre menzilli olduğu söylenen Tayfun füzesi Türkiye'yi bu bölgedeki gelişmiş füze teknolojilerine sahip ülkeler sınıfına sokmuş durumda. Orta Doğu'da hipersonik füze teknolojisine sahip ülkeler sadece Rusya ve İran idi. Tayfun füzesinin geliştirilmesiyle birlikte bölgede A B D'de dahil hiçbir ülkenin sahip olmadığı üstün teknoloji sahip bir füzeye Türkiye sahip olmuş oldu. İşte tam bu dönemde İsrail'de kurulan Nagel Komisyonu Türkiye'yi Filistinleri koruma iddiasıyla İsrail'e karşı bir tehdit olarak değerlendirdi. Türkiye yakaladığı son teknoloji askeri kabiliyetleriyle bölgede uzun yıllardır bu konuda lider olan İsrail ile rekabete girebilecek aşamaya geldi. Buraya bir parantez açayım hemen sevgili dostlar. Bu ifadeyi kesinlikle kabul etmiyorum. A B D'nin desteği olmasa İsrail bölgede kesinlikle bir hiçtir. yirmi yıl öncesinde bizim ordumuzdan sızdırılan bilgilerle tam olarak yapamadıkları Heronlarla ve hipersonik füzelere karşı hiçbir şansı olmayan demir kubbe hava savunma sistemiyle kısa bir dönem at koşturdular Orta Doğu'da. Ancak şu an A B D desteğini kestiği anda Türkiye'ye kafa tutacak bir ülke asla değil İsrail. Bunu kendileri de söylüyor ve Türk ordusuyla karşı karşıya gelmek istemiyoruz diyorlar zaten. Şimdi devam edelim.
Tayfun'un menzili iki yüz elli mil yani beş yüz altmış kilometre ve bu füze Türk ordusuna şu ana kadar A B D de dahil olmak üzere bölgedeki pek çok rakibinin sahip olmadığı yeni bir yeteneği kazandırmış durumda. Ve bu durum Türkiye'ye savunma sanayi yönünden büyük bir bağımsızlık kazandırmış durumda. Ve artık büyük ölçüde kritik silahları üretebilecek seviyeye geldi Türkiye. Makalede A B D'nin bile hipersonik balistik füzeler konusunda sınırlı bir kapasiteye sahip olduğu belirtilmiş. Ayrıca A B D'nin bile bu füzelere karşı geliştirebildiği güvenilir bir hava savunma sistemi yok. İşte bu durum Türkiye'nin bu alandaki ilerlemesinin sadece bölgesel dengeleri değil, küresel dengeleri de değiştirebilecek noktaya ulaştığını gösteriyor. Türkiye savunma sanayi ve özellikle füze teknolojileri konusunda neredeyse kendi kendine yetecek noktaya çoktan gelmiş durumda. Ve Türkler silah konusunda gelişmiş son teknolojileri üretebileceklerini kanıtladılar. Tayfun bu gerçeği kesinlikle gözler önüne sermiş durumdadır. Hipersonik silahlar her modern ordunun, özellikle Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin sahip olması gereken bir sistemdir. Buraya şimdi bir parantez açmak istiyorum sevgili dostlar. Burada ne demek istediğini anladık değil mi? Yani diyor ki hey Türkiye, bizim etki alanlarımızda gezinmeye çok başladın ve bizim emperyalist düzenimize çomak sokmaya da başladın. Ayağını denk al diyenlere karşı kendimizi savunmak istiyorsak işte bu hipersonik füzelere zaten mecburen sahip olmamız gerektiğini söylüyor bu makale. Devam edelim. Amerikalıların ve dostlarının ne kendilerinin bu tür sistemlere yeterince sahip olmamaları ne de bu teknolojiye erişememiş olmaları, aynı zamanda bu teknolojilere karşı koruma kalkanlarının da olmaması onlar için büyük bir sorun. Burada A B D'nin bile yapamadığını Türkiye'nin yaptığını görüyoruz. Olaya sadece füze tarafından bakmak hatadır. Türkiye sadece son teknoloji hipersonik balistik füze geliştirmekle kalmıyor. Denizden karaya ve havaya elektronik otonom yapay zeka harp sistemleri de dahil genel savunma sanayini hızlı bir şekilde büyütüyor. Su üstü savaş gemilerini ve denizaltıları kendisi üretebiliyor. Hatta dost ülkelere ihracat bile yapıyor bunları. İnsansız hava savaş sistemlerinde ise Türkiye şu anda dünyada lider durumda. Bununla da kalmayıp testlerine dahi başlanan bir beşinci nesil savaş jeti projesi bile yürütüyorlar. Bu Türkiye'nin özellikle bölgedeki en güçlü savunma sanayilerinden birine sahip olduğunu gösteriyor diyor makalede. Şimdi sevgili dostlar, adamlar Türkiye'nin hipersonik balistik bir füze geliştirmesi konusunda neden böylesine büyük bir tedirginlik yaşıyorlar biliyor musunuz? Şayet baktığınızda batılı ülkelerin birçoğu belki de bizimkisinin menzilinden çok daha fazla menzile sahip füzeleri var bu ülkelerin. Neden biz yapınca bu kadar büyük bir olay oluyor peki sizce?
Bakın ben bir cümle kuracağım şimdi. Sakın duyunca abartma derin mevzu demeyin sakın. Bunun bendeki cevabı korkudur sevgili dostlar. Bizden hayalet görmüş gibi korkuyorlar. Şunu düşünsenize, ordu olarak bir Allah'ın kulundan korkmayan, çekinmeyen, özellikle ölmekten asla korkmayan, şehit olmak için adeta birbiriyle yarışan bir orduya sahipsiniz. Bu ordunun eline beşinci nesil savaş jetlerini verin bakalım. Savaş uçağı gemilerini verin bakalım. iki bin üç bin kilometre menzilli işte böyle Tayfun gibi radara hava savunma sistemlerine yakalanmayan füzeleri verin bakalım. Operasyona çıkınca orta yaş üstü iyi bilir. G üçlerin mermisi biter ya da silah çalışmaz diye korkusu olmadan yerli ve milli silah ve mermi stoğuyla operasyona gönderin bakalım. Tepesinde yine onları koruyan, üniformasını tanıyan, yapay zeka ile çalışan otonom insansız araçlarla bir operasyona çıksın bu ordu. Bakalım fethedilmedik toprak bırakıyorlar mı size? Sevgili dostlar, ben yıllardır dış politika ve savunma sanayi araştırmaları yapan birisiyim. Nice son teknoloji silahlarla batılı orduların meskun mahaldeki çatışmalarına şahit oldum. Sıcak çatışma esnasında altına kaçırıp ağlayarak kaçan o kadar batılı asker gördüm ki, silahınız son teknoloji bile olsa eğer o silahı kullanan bir kurt değilse, atın üstündeki Türk değilse yüktür misali, o son teknoloji silahınız sizi asla koruyamaz. Biliyorum bana boş konuşuyorsun diyenler olacaktır. Onlar Kurtuluş Savaşı'nı iyi incelesinler. Onlar Afganistan'ı da iyi incelesinler. Onlar Irak'ın işgalinde hava bombardımanından sonra A B D askerleri sahaya girdiğinde uçaklarla A B D'ye kaç tabut taşındığını iyi incelesinler. İşte tekrar net bir ifadeyle hatırlatıyorum bakın. Onlarda da var, bizde de olsa ne olur cevabı bende budur. Korkuyorlar, evet, Türk'ün tarihinden korkuyorlar. Yapabileceklerinden de korkuyorlar. Korkmasalar bunca yıldır SİHA'ların kamerasına bile ambargo uygularlar mıydı? İşte bu yüzden bizim her yeni savunma haberimiz Batı'da günlerce haber yapılıyor şu anda. Avrupa'nın gardı da şu anda düşmüş durumda. Ya bizden yana taraf olacaklar ya da bertaraf olacaklar Trump'ın elinde. Kuzey Kore Devleti'nin dün yayınladığı Gazze bildirisinde dediği gibi A B D artık eskiden olduğu gibi kendisini dünyanın tek süper gücü sanmasın vesselam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.